Artık hayatımızı düzene sokmalıyız dedim ve sabahın 7'sinde oğlumla birlikte güne başlayıp hiç uyumadan tüm işlerimi halletme kararı aldım. Burada beni oğlum uyandırıyor. Çok güzel sevgi patlamaları yaşıyoruz. Sarılmalar, öpüşmeler, koklaşmalar falan, sanki sabah 7 değilmiş, öğlen 12 olmuş gibi enerjik bir başlangıç yapıyoruz. Beni bilen bilir. Benim için öğlen 12 bile uyanmak için erken bir saatti. Her neyse, burada beşiğinden alıyorum, emziriyorum falan. Oraları çekemedim videoya. Sonra izleyip sen beslemiyor musun bu çocuğu demeyin bana. Sonra bir alt değişimi yapıyoruz. Tabi aslında Rüzgar alt değişimine çok itiraz ederdi. Burada çok uslu duruyor, ben de şaşkınım. Neyse, hepimiz gibi ben de popüler kültür kölesi oldum. O çok ünlü çöp kovasından aldım. Ve tabii ki şimdi onu kullanmıyoruz. Kirli bezi ne yapıyoruz? Hop, koridora atıyoruz. Sonunda yataktan kalkmayı başarıp elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
Şimdiden yoruldum.
Tabii mutfakta başlayan mama sandalyesine oturtma savaşları başlıyor. Onun elektrikli sandalye değil mama sandalyesi olduğuna ne kadar ikna etmeye çalışsam da tabii ki anlamıyor ve başka yollar deniyoruz. Ve magnetlerle birlikte oturtmayı başarıyorum. Bu magnetler gerçekten hayat kurtarıcı. Evet, burada kendime karamel latte yapıyorum. Çünkü ben karamel latte içmeden güne başlayamam. Şaka şaka, normalde Türk kahvesi içerdim de bugün canım tatlı bir şeyler istedi. O yüzden karamel latte yapıyorum. Burada birazcık overthink'e düşmüşüm. Ya sabah niye bu kadar erken kalktığımızı falan sorguluyorumdur. Sabahın köründe de kahvemi yudumlarken bu saate niye kalktık acaba? Ben neden bu kararı aldım diye düşünüyorum. Ve o çok sevdiğimiz oyun alanına geliyoruz. Düşünüyorum burada acaba oyun oynarken ben de uyusam mı falan diye. Düşüncelere dalıyorum falan. Sonra neyse oğlum geliyor, beni dürtüklüyor, uyandırıyor. Hadi diyorum biraz oynayayım onunla. Sonra işte diyorum saat zaten öğlen oldu. Senin tek yapabildiğin şey kahve içmekti. Neyse uyu Asena, yarın tekrar denersin erken kalkmayı diyorum ve uyuyorum.